Gelen o. Saçım başımı mı yolmaya geldin?
İçeri girebilir miyim? Böyle kapıda konuşulacak bir mevzu değil bu.
Bir şey içer misin?
Gerek yok.
Ayakta kaldın. Sen
Dinliyorum.
neyi?
Yani kocamı ayartan sen olduğuna göre anlatacak bir şeylerin vardır diye tahmin ediyorum.
Kocanı ben ayartmadım Yasemin. Kocam beni ayarttı. Sana ne anlattı bilmiyorum ama benim evli bir adamla olmaya hiç niyetim yok.
Ama Murat evli, benimle.
Söylediğin iyi oldu ya. Sağ ol. Senin bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Ne gibi?
Kocamın peşini bırak filan.
<clears throat> Ne zamandır sürüyor bu ilişki?
2 sene.
Beklemiyordun değil mi? Şaka Yasemin'cim. Şaka.
Ne kadar, ne kadar kötü bir fikirmiş buraya gelip seninle konuşabileceğimi düşünmek saçma sapan bir fikirdi.
Ortada bir ilişki falan yok. Biz sadece birkaç kere görüştük. İyi vakit geçirdik o kadar.
Peki görüşmeye devam edecek misiniz?
Bilmem. Sen Murat'la konuşmadın hala değil mi? Yasemin bak. Gerçekler... Şöyle otursana.
Gerek yok. İyiyim ben böyle.
Yapma Yasemin, otur konuşalım.
Dinliyorum.
Tamam. Sen gerçekleri öğrenmek istiyorsun. Ben de zaten seni aptal yerine falan koymak istemiyorum. O yüzden her şeyi anlatacağım. Gerçekten olduğunu.
Sen kocamın parasından, konumundan yararlanmaya çalışan birisin. Sana niye güveneyim ki?
Çünkü Yasemin'cim, bence asıl güvenilmez olan arkadaşların.
Ne demek o?
Arkadaşlarına dikkat et demek.
Ne demek istiyorsun?
Belki de her şeyi biliyorlardır. Ama senden saklıyorlardır Yasemin.
Kimden bahsediyorsun? Kimmiş o?
Bunu onlara sorman daha iyi. Sonuçta ispiyoncuları kimse sevmez.
Yalan söylüyorsun.
Olabilir. Bu da bir olasılık. Bir şey diyeceğim, bozuldun mu sen? Ama çok haklısın. Ben de arkadaşlarımın beni sırtımdan bıçakladığını öğrensem. Ben de dağılırım.
Benim seninle konuşacak bir şeyim kalmadı.
Öyle diyorsan öyledir.
Bu bir numara biliyorum. Böyle arkadaşlarım falan deyip parana yaklaştırmaya çalışıyorsun beni.
Güle güle Yasemin.
Yani nasıl söylesem Yasemin Hanım... Derin arkadaşına söylüyordu telefonda içkiyle ilaç insanı öldürmüyormuş diye. Emin misin? Kulaklarımla duydum. Yani aslında daha çok şaka gibi söyledi ama ben yine de bilseniz iyi olur diye düşündüm. Onlar ne?
Ağrı kesici. Ben başım benim çok ağrımıştı da. Tabii atamadan sızmışım zaten.
Girebilir miyim?
Geldim bile zaten.
İyi misin?
İyiyim. Anne lütfen ya.
Yok, ben hani sadece sormak istedim. Konuşmak ister misin?
Gerçekten mi soruyorsun?
Evet.
O zaman istemem.
Ama konuşmamız lazım. Derin, benim endişelerim var.
Anneciğim, özür dilerim. Sana söz verdiğim halde içki içtim biliyorum ama bir daha olmayacak, tamam?
Ben bana söz vermeni istemiyorum Derin. Ben sorumluluklarının farkına varmanı istiyorum. Bak sen farkında değilsin ama değiştin.
Ne demek istiyorsun?
Yani demek istiyorum ki birlikte olduklarımız, arkadaşlarımız bazen bizi olumsuz yönde etkileyebilir.
Hangi arkadaşımdan bahsediyorsun anne? Onur'dan mı?
Hayır hayır, onu örnek olsun diye söyledim. Yani öylesine. Hayatımıza giren insanların bizi değiştirdiği şeyden söz ediyorum.
Anneciğim, hangi arkadaşımdan bahsediyorsun? Açık açık söyler misin? Bahar mı mesela?
Nedir bu Bahar sabahtan beri? Her konunun, her konuşmanın içinde Bahar'ı duymaktan içime fenalık geldi. Kim bu kız ya? Kim bu Bahar? Kim bu Bahar? Bizim Bahar'la olayımız ne? Anlamıyorum ki yani hayatımızı allak bullak edecek kadar no. Benim Bahar'la ne işim olabilir ya? Senin Bahar'la ne işin olabilir? Ya Bahar senin dengin mi? Allah Allah ya!
Herkes de bir takmış bu denklik mevzusuna. Ne yapayım? Anne sınav mı yapayım ha? Sen benim yüksek kriterlerime, aileme, konumuma uygun musun diye. E getireyim sen yap o zaman sınavı.
Ben onu mu diyorum deli?
Ya ne diyorsun? Anne, ne diyorsun ya? Her zamanki sen ama işte değil mi? Her şey her zaman senin istediğin gibi olsun istiyorsun. Hepimizi yönetmek, hepimizle oynamak istiyorsun. Ya bir kere de, bir kere de beni anlasan, benim kurallarıma göre oynasak şu oyunu olmaz mı ha?
Hep senin istediğin gibi olmak zorunda ama değil mi?
Her şey hep senin istediğin gibi olsun.
Hepimiz hep senin istediğin gibi olmak zorundayız.
Hepimiz hep senin istediğin gibi olalım.
Ben size ne yaptım ya? Ben size ne yaptım? Ya ben kendimi parçalamaktan başka ne yaptım sizin için ya? Ya ben size ne yaptım? Ben size ne yaptım?
Anne.
Salata sosunu size bıraktım. Yeşillikleri yıkadım, kuruttum ama.
Tamam. Pilav da bitti. Tamamdır. Harikasınız Filiz Hanımcığım. Bundan sonrası ben de siz başka bir şeyle ilgilenebilirsiniz.
Anne bak.
Çok güzel olmuş bir tane.
Bahar ablam da var.
Görüyorum. Bakayım. Ay harika bu. Ağacı da beraber boyayalım mı?
Olur. Hangi renk olsun?
Bilmem, sen ne istersin?
Bahar ablam söylesin.
Mor olsun mu? Annenin çok güzel bir elbisesi vardı, o da mordu. Aa evet. Babamın doğum gününde giymiştin.
Olmaz. Yani mor ağaç olmaz demek istedim.
Ay pardon, oldu bile.
Olsun.
Olmaz bir tanem, başka bir renk yapalım. Mor yapmayalım, mor olmaz.
Aa, niye olmasın canım? Mor çiçek açan bir sürü ağaç var değil mi? O zaman oy birliğiyle kabul edildi. Al bakalım.
Anne, Bahar ablam yemeğe kalsın mı?
Evet, harika bir fikir bu.
Evet, harika bir fikir.
Bunu ben dedim, fındık kurdu. Bari hakikaten yemeğe kalsana.
Evet, evet, evet.
Anneciğim bir şey söylesene.
Anne ne oldu? Dur, dur bakayım.
Tamam bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Kesildi.
Tamam iyiyim, bir şey yok.
Acıyor mu anne?
Acımıyor bir tanem, acımıyor, bir şeyim yok.
Ay ne oldu ki öyle birden? Nazar herhalde. Kızlar bu arada çok tatlısınız ama benim bu akşam çok önemli bir işim var. Belki başka bir akşam kalırız. Aha, tamam.
Şurada.
Hay Allah ya, buralar.
İyi misin Yasemin?
Yasemin.
Yasemin. İyi misin?
Hayır değilim. Siz böyle davranmaya devam ettiğiniz sürece de iyi mi olmayacağım.
Aa.
Yasemin'cim ne oluyor? Olan şu Aydancığım. Murat beni aldatıyor. Siz hepiniz de bunu biliyorsunuz.
Ay nasıl yani Yasemin?
Saçmalama şekerim, ne diyorsun ya?
Yasemin. Yasemin ne oluyor?
Tek kelimeyle müthiş. Oscar'lık bir performans. Bilmiyormuş gibi yapmayın ya.
Ne yapalım Yasemin? Bilmiyoruz işte, bilmiyoruz. Murat Aga ne diyor bu kadın ya? Bak Yasemin'ciğim, bu masadaki herkesten olur, bu adamdan olmaz o dedim. 40 yıldır dip dibe çalışıyorum. Sen de bir şey söylesene Ruhi ya.
Ya ben ne diyeyim ya?
İsterseniz bir arkadaşınıza soralım bakalım. Mümkün mü değil mi? Ne diyecek bakalım. Evet Murat.
Aga dört yerden bombardıman bir şey söylesene. Savunsana kendini ya.
Dur Barlas.
Sükût ikrardan gelirmiş Murat, değil mi? Konuşacak yüzün yok. Sadece Murat mı? Hiçbirinizin yok. Ben de sizi arkadaşım bilirdim ya. Bu rezilliği, bu pespayeliği nasıl sakladınız benden ya? Nasıl içinize sindirdiniz bunu? Ne biçim insanlarsınız siz?
Ay Yasemin'cim yani...
<clears throat>
Utanmadan numara yapıyorsunuz bir de. Arkamdan dalgamı da geçiyor musunuz çok merak ediyorum.
Olur mu öyle şey Yasemin?
Bitti. Ben bu saçmalığa daha fazla katlanamayacağım.
Ya yeter, dur artık Yasemin ya. Bir dur da yeter.
Neden Murat? Hani duygularımızı ifade edecektik? Ha? Bak şimdi istediğin gibi yapıyoruz. Duygularımı herkesin önünde cesaretle söylüyorum işte. Ne oldu, hoşuna gitmedi mi?
Burası mı? Sırası mı şimdi burada konuşmanın? Ha? Ben böyle mi söyledim?
Yasemin'cim şekerim. Bak sakin ol, bir otur. Tansiyonun çıkacak, gel.
Ya neyine sakin olayım Sitare ya? Neyine sakin olacağım? Ya bir olup beni kumpasa getirdiniz ya. Adım gibi biliyorum. Bu yemeği de zaten bunu örtbas etmek için ayarladınız siz. Yağma yok. Oyun burada bitti. Ya biliyorum ya, biliyorum ben. Hepiniz bu işin içindesiniz tek tek. Ben bir de sizi dostum bilirdim ya. Ama kabahat bende. Bir şey söyleyeyim mi? Kabahat bende. Ben buraya hiç gelmeyecektim. Bu rezilliğin parçası olmayacaktım.
Ama Yasemin.
Ay Yasemin saçmalama şekerim. Neler diyorsun?
Yasemin'cim lütfen.
Restorandayız. Otursan rezil olduk millete.
Yasemin bir sakin olsan. Ha?
Hala değil mi Murat? Hala. Allah hepinizin belasını versin.
Aa, ya inanamıyorum.
Yasemin.
Ay ben şok. Ay inanamıyorum söylediklerine. Şoktayım şu an. Başım ağrı girdi.
Merhaba.
Hoş geldin Yasemin teyze.
Bölmedim umarım.
Yok yok yok. Buyur.
Benim birkaç işim var. Müsaadenizle.
Rica ederim kardeşim. Buyur.
Yok, oturmayacağım. Neden telefonunu açmıyorsun?
Kavga etmek istemiyorum seninle o yüzden. Hayırdır buyur. Niye geldin? Konu ne? Söyle.
Konu aynı.
Hı.
Konu Bahar. Bu Bahar senin yüzünden başımıza bela oldu Murat.
Hı.
Tamam.
Hı.
Tekrar eve gelmek için beni derinin yanında tehdit etti. Yarın eve gelecek. Anlayabiliyor musun bu söylediğim şeyi? Bilmiyorum. Belki sen çok daha mutlu olursun yani. Çok daha rahat görüşebilirsiniz böylece.
Bir dakika, bir dakika. Hiçbir şey anlamadım. Nasıl seni tehdit etti? Sen Bahar'ı nerede gördün ki?
Bahar'a gittim.
Gittin.
Evet, Bahar'a gittim.
Yasemin.
Mesele bu değil Murat. Beni bir dinlersen anlayacaksın.
Ben oradayken Bahar'ın evine Derin geldi. Tamam mı? Ne diyeceğimi bilemedim tabii ki. Ve Bahar sırf beni zor durumda bırakmak için annen beni işe geri çağırmak için geldi dedi. Tamam mı? Derine. Beni düşürdüğü tuzağa bir bakar mısın Murat? Hani hayır desem her şeyi söyleyecekti o an. Derine, derine söyleyecekti. Ne yapacağımı bilemedim. Evet demek zorunda kaldım yani sonuç olarak. Bak o kız bir şeytan Murat.
Yasemin. Kendi ayağınla gitmişsin oraya. Biz bunu seninle konuşmadık mı? Sana gitme oraya demedim mi Yasemin? Niye gidiyorsun? Niye ikide bir kızın karşısına dikiliyorsun? Seninle aramda olanların onunla bir ilgisi yok. Yok.
İnanamıyorum.
Neye inanamıyorsun?
İnanamıyorum Murat. Harika. Çok güzel. Bu küçük şeytan istediği her şeyi yapabilir. Ama sonuçta yine Yasemin suçlanacak. Bu mu? Böyle mi? İnanılmaz. Çok o kadar asilsin ki Murat. Bayağı sevgilini koruyorsun şu anda ve karını uçurumdan aşağı atıyorsun. Bravo.
Ne alakası var ya? Ha? Ne alakası var? Neden gittin oraya? Sana net bir soru soruyorum. Neden gittin?
Çünkü kocamın ofisine telefonunu bırakacak kadar pervasız olduğu için ona gidip bir sormak istedim.
Neyi Yasemin? Tamamla cümleni. Neyi sormak istedin?
Yapamam. Yapamam.